Mesut Özil kalktı, bir paylaşım yaptı. Cumanız mübarek olsun dedi. Onun yanında barış için dua ediyorum dedi. Bölgede hiçbir masum insan, hiçbir çocuk katledilmesin, bunu durdurun dedi. Filistin paylaşımı yaptı. Filistin'e destek paylaşımı yaptı. Mesut Özil bugün boyunca dünyanın bütün klik merkezleri tarafından linç ediliyor. Ha, Mesut Özil için bu çok önemli mi? Değil. Niye? Mesut Özil haklının yanında, kendi vatanının, kendi bayrağının yanında durmanın bedelini ödedi Mesut Özil. Onun için bütün ümmet, bütün Müslümanlar ve bütün Türk milleti Mesut Özil'in ödediği o bedeli gördü ve onu bağrına bastı. üç beş tane bugün İsrail propagandası yapan, İsrail güzellemesi yapan üç beş tane zibidi de yok Mesut Özil önceden bilmem işte Alman milli takımını seçmişti, şuradaki açıklamasını biliyor musun tarzında böyle ucuz bir muhabbetin içerisine giriyor. Mesut ne zaman ki manzaranın ne olduğunu gördü ve orada bir duruş sergiledi. Kendi bayrağının, kendi memleketinin, kendi milletinin yanında durdu Mesut Özil. Ve şimdi mazlumun, mağdurun yanında duruyor Mesut Özil. Bedel ödetecekler mi? Zaten ödeteceklerini ödettiler. Umrunda bile değil Mesut Özil'in. Ama Mesut Özil bir tavır koydu ortaya. Tavrını koyacaksın ortaya. Bir zulüm gördüğün zaman, bir zalimlik gördüğün zaman eğer düzeltebiliyorsan elinle düzelteceksin. Eğer elinle düzeltmeye imkanın yoksa dilinle düzelteceksin. Eğer dilinle de düzeltmeye imkanın yoksa o zaman kalbinle buğz edeceksin. Birisi bir mazluma, bir mağdura zulmederse, Müslümanlara zulmederse onu elinle engellemeye çalışacaksın. İmkan mı yok? Dilinle onu engellemeye çalışacaksın. Ona da mı imkanın yok? Kalbinle buğz edeceksin. Cahit Zarifoğlu öyle söylüyor. Kudüs her Müslüman için bir turnusol kağıdıdır diyor önünde. Kudüs meselesi bir adamın ne kadar delikanlı olduğunu, ne kadar Müslüman olduğunu, ne kadar insancıl olduğunu, ne kadar barışsever olduğunu ayan beyan adamın önüne koyar Kudüs. Kudüs turnusol görevi yapar Müslümanlar için. Onun için bak bu dönemde bu paylaşımı yaptı Mesut Özil. O linç ediliyor. Dünya üstüne kalktı. Sen görmüyor musun İsrail'deki o katledilen sivilleri? Sen nasıl Hamas'a işte bilmem destek verirsin? Başladılar Mesut'a. Mesut mazlumun yanında duruyor. Mesut yüreğinde taşıdığını diline ve sayfalarına yansıtıyor. Mesut bir Müslüman Türk gibi, delikanlı gibi bütün dünyanın karşısına dikiliyor. Mesut Özil gibi isimler öyle senin benim yaptığım paylaşımlar gibi değildir bu paylaşımların etkileri. Böyle böyle ayağa kalkar. Böyle böyle zalimin karşısına dikililir. Mesut Özil'i linç eden dünya Justin Bieber'a alkış tutuyor.
Al paylaşım. Bizim ülkemizde de birçok gencimizin, birçok kızımızın, oğlumuzun, delikanlımızın ay hayran olduğu dünya starı. Al sana dünya starı. Senin kardeşlerin katledilirken, senin kardeşlerin öldürülürken, senin kardeşlerinin toprakları işgal edilirken, senin dininin en kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa'nın izzeti şerefi ayaklar altında İsrail tarafından çiğnenirken Justin Bieber İsrail'e destek tweet'i paylaşıyor. Ama konudan o kadar uzak, konudan o kadar alakasız ki Gazze'deki bombardıman edilen o caddelerin, o sokakların üzerine İsrail'e destek paylaşımı yapıyor. Dua istiyor İsrail'e. Justin Bieber'ı alkışlayan dünya Mesut Özil'e sen vahşisin diyor, sen teröristin yanında duruyorsun diyor. Çünkü istediklerine terörist dediler, istediklerine sapık dediler. Dünyadaki terör örgütleri eğer onların işine yarıyorsa bunlar özgürlük savaşçısıdır, bunlar gerilladır dedi. Ama kendi işlerine yaramayan kim varsa ona da terörist dediler. Dünyadaki bütün insanlara, bütün toplumlara ve topluluklara isim verebileceklerini düşündüler. İki, iki yüzlü dünya. Onun için adam kalkıyor diyor ki bana Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işte Osman Kavala ile alakalı şöyle karar verdi, sen de buna uymak zorundasın. Uymayacağım bu dünyanın verdiği kararlara. Çünkü bu dünya, bu Batı, bu Avrupa iki yüzlüdür. Çifte standartla bakar olaylara. Örnek mi arıyorsun? Al sana örnek. Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Von der Leyen. Von der Leyen Ukrayna'da iki bin yirmi ikide Ukrayna'da şu paylaşımı yapmıştı. Rusya'nın sivil altyapıya, özellikle de elektriğe yönelik saldırıları savaş suçudur. Kışın gelmesiyle birlikte erkek, kadın, çocukların su, elektrik ve ısınmasının kesilmesi bunlar saf terör eylemidir. iki bin yirmi ikide Ukrayna'da, bir yıl önce Ukrayna'da bunu söyleyen Avrupa Birliği yetkilisi şimdi kalkıp iki bin yirmi üçte Gazze için İsrail'in kendini savunma hakkı vardır diyor. Al sana ikiyüzlülük, al sana utanmazlık, al sana aymazlık. Bu insanların verdiği kararları tanıyıp da kendi hayatını, kendi devletinin yönetimini bu insanların belirlemiş olduğu kurallarla düzenlemeye, uygulamaya çalışan kusura bakmasın, ahmakın önde gidenidir. Al sana Avrupa, insan haklarından dem vuran, özgürlüklerden, hürriyetlerden dem vuran, kişilerin tercih haklarına saygı duyulması için çağrılarda bulunan Avrupa işte budur. iki bin yirmi ikide Ukrayna'da Rusya'nın yaptığı hareketlere terörizm diyen Avrupa, aynı hareketlerin kat be kat fazlasını yapan İsrail için meşru müdafaa hakkı var, kendini savunma hakkı var diyecek kadar iki yüzlüdür. Dahası var da Onu da siz söyleyin. Bu sürecin içerisinde bakın arkadaşlar, şu da bir yanlış söylemdir. Nerede bu Müslümanlar? Nerede bu işte Arap coğrafyası? yüz elli milyon Müslüman. Hepimiz kalksak tükürüğümüzle boğarız. Bu söylemde adam sana diyor ki zulmü ben yapıyorum, sen kendi adamına küfret diyor sana. Sen kendi adamını suçla, sen kendi devletini suçla, sen kendi milletini, sen kendi Müslüman kardeşlerini suçla. Bu süreçte zalimin kim olduğunu ve eğer ağzımızda, dilimizde, yüreğimizde en ufak bir kin, nefret ve küfür varsa onu yönelteceğimiz yer zalimin kendisidir. Tarihi sayfaların içerisinden ha, buldum şimdi bu tamam ne yaptı? Araplar işte şurada şu kadar toprak. Araplar topraklarını satmasalardı diye cümle kuran kusura bakmasın. Yavşağın önde gidenidir. Artık bu noktaya geldik. Eğer bu zulme, bu zulme itiraz etmiyorsan o zaman sus, kafanı kuma göm, kenara çekil. Eğer bu zulüm için ayağa kalkamıyorsan, en ufak bir aksiyon alamıyorsan o zaman çeneni kapat ve kenarda kafanı kuma göm ve sus. Sana bana bu mücadele için bebekler katledilirken, çocuklar katledilirken, kadınlar, yaşlılar katledilirken, hastaneler bombalanırken, ambulanslar vurulurken, mabetlere saldırı yapılırken kalkıp bana ayar vermeye kalkma. Otur oturduğun yerde. Senin dünyanda, senin literatüründe bana dokunmayan yılan bin yaşasın gibi bencilce, ahmakça bir deyim var. Sen onunla kendini avutmaya devam et. Ama ben bu zulme, ben bu zalimliğe sesimi yükseltiyorum diye bana laf yetiştirmeye ve ayar vermeye çalışma. Haddini bil, otur oturduğun yerde. Kendilerini bu ülkenin sahibi zanneden, bu ülkenin derdiyle dertlenmeyen, bu ülkenin acısıyla hüzün dairesine girmeyen, bu ülkenin mutluluğuyla sevinemeyen nasipsiz ve vatansız bir millet var, bir güruh var. O güruh bana ayar vermeye çalışmasın. Oturun oturduğunuz yerde. Oturun oturduğunuz yerde. Akıl veriyorlar. Burada dostlar dik duracaksın, inanacaksın, Allah'a inanacak ve güveneceksin. Sırtını ona yaslayacaksın. Ondan geldik, yine ona döneceğiz. Burası karnımızı doyurmak, konfor içinde yaşamak için hazırlanan bir yer değildir dünya. Burası insanın mahrum kaldığı, insanın eksik kaldığı, insanın nankörlükle, cahillikle yüz yüze geldiği bir yerdir burası. Burası imtihan dünyasıdır. Kim ki bu dünyada kendini garanti altına almaya çalışıyor, kim ki bu dünyada mal mülk sahibi olmak için gecesini gündüzüne katıyor, kusura bakmasın, dünyayı tanıyamamış daha. Delikanlı olacaksın, Müslüman olacaksın. Bunları söylediğimiz zaman, bunları feryat ettiğimiz zaman Maalesef bizim gibi Müslüman olduğunu, ümmet davası güttüğünü söyleyen bazı arkadaşlarımız ya şimdi de böyle gaz da vermeyelim ya. Şimdi bak tamam onu da konuşalım, bunu da konuşalım. Şimdi Hamas şuradaki hareketiyle aslında şunu, Hamas saldırıyı yaparken sen onu beğen diye, sen onu takdir et diye yapmadı onu. Sen kendini nerede görüyorsun? Bu zulme karşı direnen insanlara not veren bir yerde mi görüyorsun kendini? Önce haddini bil. Adamların ne çektiğini, ne zulümlerle karşı karşıya kaldığını bilmiyor. Ne Gazze'den haberi var, ne Batı Şeria'dan haberi var, ne Kudüs'ten haberi var, ne bin dokuz yüz altmış yediyi biliyor, ne bin dokuz yüz kırk sekiz diye bir araştırmaya girişmiş, Netflix'ten belgesel izleyerek gelip bize Orta Doğu konusunda fikir vermeye çalışıyor bazıları. Haddini bilecek herkes, haddini bilecek.